Allah Resulü iki tane ismi, iki tür ismi değiştirmişti insanlarda. Başka hiçbir ismi değiştirmemişti. Maiz keçi demektir. Osman yılan yavrusu demek. Vesaire vesaire bir sürü sayarım size. Ama niye değiştirmedi onları? Neden efendim harp ismini değiştirdi? Savaş. Savaş. Çünkü savaş Allah'ın hoşuna gitmeyen bir şey. Onu değiştirdi. Harp ismini kim de gördüyse değiştirdi. Savaş. Bir de neyi değiştirdi? Put isimlerinin insana verilmesini. Abdüluzza, Abdülmenat, Abdüllat gibi Uzza'nın kulu, Menat'ın kulu, Lat'ın kulu bu isimleri. Bu iki tür isimden başka isim değiştirmedi. Onun için Müslüman olan gayrimüslimlerin ismini niye değiştirirler? Vallahi bilmiyorum. Niye değiştirirler? Yahu Joe ismini imana getirsek daha güzel bir şey olmaz mı? Joe'yu abdest aldırsak daha güzel olmaz mı? Joe, Joe. Ya bu isim de olsa zaten Joe, John isminden. John, Yohannes isminden. Yohannes Yahya isminden. Yani Joe aslına döndürürsen Yahya'dır, bir peygamber ismidir. Görüyorsunuz değil mi? Niye değiştiriyorsunuz ki? Ha, ismini değişince, adını Muhammed koyunca Muhammed mi olduğunu zannediyorsunuz? Mülayim olunca, yoğunca yumuşak olmuyor ama. Sertse serttir yine. Dolayısıyla mesele ismini değiştirmek değil, o ismin de alnını ak etmek. O ismin alnına leke sürmemek. Ne güzel isimler sahibi, ne kötü adamlar, ne kötü insanlar görüyoruz, görmüyor musunuz? Adı her zaman tadına benzemiyor. Adı farklı, tadı farklı oluyor.